Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar yayladayız. Bildiğiniz üzere yaylaya göçtük. iki üç gün oldu. Ama her tarafım yandı vallahi. Cayır cayır yanıyoruz arkadaşlar. Acayip sıcak. Şimdi arkadaşlar ineklerimizi sağacağız. Oğlaklarımızı emdireceğiz. Ondan sonra yaylada kimler var onları çekeceğim sizlere. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi ineklerimizden başlayalım. Değil mi kızım? Bunu. Bildiğiniz üzere bunlar artık hep dışarıdalar. Saman vermiyoruz. Kendileri karınlarını doyurup geri geliyorlar. Buzağlarını yapıyoruz. Tekrardan salıyoruz, gidiyorlar dışarıya. Yayılıp yayılıp karınlarını doyuruyorlar.
Şunu kalktırayım.
Fıstık var burada bir tane. Fıstığı bir ayıralım anasından.
İyice kalktı anası.
Oğlum, toşunum. Keyfin yerinde ama ayrılık vakti geldi. Kuzum. Ona. Ona. Öküzüm. Yayla güzel mi oğlum? Az karnı ağrıyordu arkadaşlar bunun iki gündür. Ötürüyordu. Yeni yeni düzeldi. Pek fazla emmiyordu. Ya oğlum annesine de oyun yapıvermiş bu ya. Deminden beri. Görüyoruz da oyun yapar anasına. Çok mu seven ananı? Anan da seni çok seviyor lan. Gedesi yok evden öteye. He, şunun bakışlara. Terlemiş görüyor musunuz ya? İnekler bile terlemiş burunlarını ya. Berbat sıcak arkadaşlar. Köyler daha beter. Hadi anne bunları çıkaralım. Ağır ağır da yapmaya başlayalım. Misafirimiz de var. Mehmet geldi bugün. Mehmet iftara mı geldi?
Mehmet şu. Oo, ne geldi?
Yaylaya gezmeye iftara gelmişsin ya.
Hı hı.
Babanla. İftar mı yapacaksınız?
Bak kızım gayrı.
Piknik yapacaklarmış arkadaşlar Mehmet Giller. Babasıyla beraber. İftarı burada açacakmış. Gördüğünüz gibi ineklerimiz buralarda. Yayılıyorlar. Buradan. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Küçüğümü istersin. Çok sıcak var ya, yayla serin olur derken arkadaşlar. İşte inekleri böyle salıyoruz dışarılarda. Kendileri yayılıp yayılıp geliyorlar. Birkaç gün sonra buzavları da salarız. Buzavları tabi şu tarafa götürüyoruz arkadaşlar. Buzavlar oraya, inekleri bu tarafa. Kendileri yayılıp geliyorlar akşam. Hepsi giriyor kız. Şu da girdi anne, şu tanaya bir bakar.
Herkese.
Heh, süsecek zaten o inek. Senin ne işin var? Sağılacak mısın? Yabancısın sen. Yürü! Yürü fini.
Leonardo'da geliyor.
Ne oldu kızım? Bücüklerin orada mı senin?
Yatağıma geç gayrı. Ya.
Öküz. Öküz girmek istemiyor içeri. Onun yuvası orası. Orası rahat arkadaşlar, sıcak. Ne oldu lan? Ne oldu? Acıktınız mı? Acıktınız mı lan? <laughs> Annesinin sesini duydu da nasıl?
Benimkini çıkar.
Koca ineğinki. Bunları bağlıyoruz arkadaşlar.
Ha bizim kanser buradan.
Sütlerini sağıyor, sonra tekrar veriyoruz. Aman benim kızım kızım. Kızım oraya girme.
Ne?
Annesini göremedi ya. Oğlum göremedi annesini. Bir çapıldasın durun bakalım. Bir çeke. Vurma lan annene. Daha yeni yemeye başladın. Şu huyunuzu hiç sevmiyorum ya.
Şu yandan, şu yana geçsin anasını da çok çekerim gücü.
Bu bunun ilk buzağısı arkadaşlar. O yüzden pek fazla sağmıyoruz. Küçük daha düğe.
Hadi şu an al. Şunu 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 şunu. Bu yandan ne?
Besiciler şöyle yapıyor bu işi. Büyük besiciler. Bakın ineğin biciğinden süt akmaya başlamış kendi başına. Görüyor musunuz? Maşallah deyin ama arkadaşlar. Dolmuş artık.
Bol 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 bol.
Damarları dolmuş.
Bol bol.
Meme uçları da bol olunca damlıyor. Kızım sütler boşa gider ha. Sütler boşa gider kızım.
Altını gördü.
Buzağısını gördü, salıverdi sütleri. Arkadaşlar ne diyorduk? Besiciler, büyük besiciler şöyle bir sistemle çalışıyorlar. İnek doğum yapıyor ya. Hemen buzağısını inek kurutur kurutmaz ayırıyorlar inekten. Biberonla beslemeye başlıyorlar. Artık ne hikmetse o. Tekrar yürüsün diye mi inek? Anlamadım ben yani bunu.
Kızım.
İnekten sağıyorlar, biberonla emziriyorlar.
Yok bir şey dur ben.
Biberonla emdiriyorlar. Buzağıyı öyle doyuruyorlar. İnekten sütü sağıp ineğe hiç göstermiyorlar. Yavrusu doğuyor. Ondan sonra inek hadi sen yoluna ben yoluma hesabına dönüyor. İnek dokuz ay karnından taşıyor. Ondan sonra hiç sevmeden yavrusunu koklamadan ayrı veriyorlar doğumdan sonra.
Öyle bakalım da şunu götüreyim ben. O böyle oldu.
Çok bence zor bir durum diye düşünüyorum. Şşt! Lan! Uslu durun! Bence zordur bir, zor bir durum.
Böyle ne bu?
Sinekten dolayı herhalde ya. Ne oldu kızım?
Şimdi pek yok.
Dudakları falan terlemiş ineklerin ya. Vallahi acayip sıcak arkadaşlar, öyle böyle değil ya. Yayla serin olur dedik değil mi kızım? Dudaklara baksanıza. Şıpır şıpır terliyor benim kızım. İnşallah yağmur yağar da biraz serinler ortalık. Ana akıltı çöktü. Geviş mi getiriydin sen kızım? Kızım sütler hep damlıyor ama ya.
Benim kızım. Çok emme lan. Zibidi. Onun sütü de iyice akıp gelir ya. Sus sen. Zibidi. Hakikaten akıp gelir kız.
Yanaş.
Getir ben bir sağayım bunu.
Abi bağlayın yok. Bak onu hilelendi ya.
Git oradan.
Hilelendi. İp geçiriverin de kaçar oldu. Kızım gitme ya.
Dur kızım. Dur.
İyice ustası olduk. Dur. Hadi. Geç kızım. Ver. Ver kızım.
Ne var lan?
Boşa boşa verdiler.
Dur kızım.
Hadi he. Sıranı bekle. Sıra.
Hoş, dur kızım. Dur kız. Şu bir çık gideyim.
Dur kızım be.
Dur kız.
Dur şimdi.
Huysuz.
Ver. Dur ben sana kal.
Gel. Bana gıcıklık yapıyor bu inek. Ne diye gıcıklık yapan kız? He? Anladım. Ellerimden mi anladın? Erkek eli değdiğine. He? Memelerine erkek eli değdiğine mi anladın? Akıllı kızım benim. <laughs> Ne oldu lan? Süt mü yok lan? Bağladılar mı sütünü mü çalarlar? İyi alıştırdın köyde var yansın emmeye ha. Ağzı da köpüklenmiş. Kalacak oğlum, sana da kalacak, merak etme. Süt sana da kalacak oğlum. Bunlar da gütmeye başladık mı, saldık mı buzavları, onlar da karınlarını doyurur arkadaşlar. Sıkıntı olmaz yani. Öbürü ufak olduğunu arkada emiyor paso. <laughs> Dellendi. He he.
Diline dilini. Kara dilli, kara dilli, kara dilli. Ya Allah'ım öyle yaratmış ki bakın bak. Durun şu bir dönsün de bir göstereyim burnunu. Bakın. Kaldır lan bir burnunu. Gıcıklık yapma bak. Görüyor musunuz? Burnunu şuradan aşağı inmiş. Şuradan şöyle birleşmiş alt dudakta hiza alabul olmuş. Aslan öküzüm benim. Aslan öküzüm benim. <laughs> Tamam oğlum süt vereceğiz de. Süt vereceğiz lan sana. Vereceğiz lan. Annenin sütünü hep almayız merak etme.
Kızım dur. Durma.
Kalktırma kız kapıyı. Sana da gelecek sıra kızım. Sen de mi özledin çocuğunu? Kızını mı özledin? İşte böyle sıradan sağacağız arkadaşlar. Bizim Sarı da orada gezer bak. Sarı. Kedimiz. Eşekler de orada. Eşekler de keyifliler. Vallahi keyfine diyecek yok hayvanların. Rahatlar. Torosların eteğinde. Bir de hava fazla sıcak olmasa tamam. Gel. Gel kızım.
Şuraya gidelim.
Gel sana. Gel buraya. Gel durun.
Gel çocuğun yanına kura.
Naza mı çeken kendini?
Gel. Kapıda bekledi. İşte anam geldi, anam geldi. Anam geldi mi?
Onu emecek dinle. Çalma kız adamın sütünü.
Gel kızım sen çıkar. Gel kızım.
Heh. Gönlük buna dokundun mu duruver. Naz yapar. Kız. Allah. Kız şu yana gitsene. Şöyle kapıya doğru git. Çıkarmayacağız hemen korkma. Vallahi. Bırak bırak bırak.
Bakayım o geçer şimdi şu. Kaç sene hele. Geç kızım yerine. Yerine. Yerine kızım. Yerine.
Bilir kızım benim. Alışmış gayrı. Öğrenmiş.
Yürü kızım.
Senin oğlunu yerim lan. Benim elimi de emsene. Sen öküz müsün lan? Öküz müsün lan sen?
Kız abi.
Öğrenmiş yerini kara inek.
Dur kızım. Akıllı kızım. Gel kızım.
Ha, ne oldu kız?
Kız şurada.
Ana. Ana böyle dellendi dellendi.
Kaç üstüne eğlendi der çocuk.
Şşt. Tura var bana.
Dur bari çarpılır.
Alışacaksın kızım. Alışacaksın kızım. Yok öyle sütü hep sen eme emeceksin, olur mu öyle şey? Allah düştü kız. Düşecek kız bu.
Çarpılır gayrı.
Anasının bacaklarına geldiler. Çok güzel.
Seni çıkarayım mı kızım gayrı?
Dursun dursun. Sağlıkla dursun.
Ya sineklere baksanız arkadaşlar ya. Amma çok sinek var ya. Hava sıcak olduğuna hep. Hadi kızım. Sen çocuğunu özlemedin mi? Hoh. Hoh. Kışt. Hadi. Sen çocuğunu özlemedin mi ya? Hoh. Lan ineğin altına, ineklerin altına girme oğlum. Ezi verirler bak, çınay verirler. Bu sondu arkadaşlar. Hadi kızım bir süt ver bize bir. Görüyorsunuz burası eskiden ebemin eviydi arkadaşlar. Burası ebemin havlusuydu. Şurası da bizim evdi. Eski ev tabi. Tosunum, ineklerin hepsi ayak kaldırıyor. Yani sinekten herhalde. Yara mı oldu, ne oldu? Hep ondan herhalde. Bu eşek. Niye var da beni görünce çitmeye kalkıyorsun sen? Ne oldu? Huy. Hadi ma, keyfiniz yerinde. Şöyle bir tur atalım arkadaşlar gayrı değil mi? Ellezem mi var orada? Evi yıkılmış. Konteyner yapacağım diye uğraşıyor. Konteyner alacakmış. Altını donduruyor. Vaktimiz olmuyor ki yardım edelim. Bak. Hay maşallah şunlara çıtır çıtır yer benim kızlarım. Benim bizim kızlar. Kızım gel. Gel balım. Gel bir tanem. Yayladan keyfin yerinde mi? Yerinde tabi. Selamünaleyküm Yasin Usta.
Aleykümselam.
Kolay gelsin, ne yapan?
Sağ olun. Hemen yapalım.
Ne hale gidiyor? Bitmiyor mu ya?
Bitmiyor ya, yoruldum.
Yarın sen buradan sonra usta olursun gayrı ya.
Öyle yapacağım ya.
Bu işi de öğrendin yani, helal olsun. Elle mi kolay gelsin.
Yapıyor. Sonra.
Sesi duyma.
Eskiden nal yaparlarmış bu evleri değil mi ya?
Vallahi köy evini falan.
Değil mi taşıla? Bir iki ayda mı yaparlardı? Üç ayda mı?
Ne lan? Lan herkes biliyor.
Biz yayla evini yapamayız adamlar köy evini.
Herkes biliyor lan.
Şimdi ne var? Getir mikseri, doldur betonu, at demiri, çat çat bir ayda koca villa dikiyorlar. Bir ay bile sürmüyor.
Vallahi.
Ama bayağı yapmışsınız ya. Yarın mı geliyor konteyner?
Yok gelmeyecek. Yetiştiremedik.
Ne diyor?
Görmüyor musun baksana. Daha donacak.
Geç olsun güç olmasın ya.
Vallahi.
Değil mi?
Öyle.
Hayırlısı olsun ya. Vardır bunda da bir hayır yaz.
İnşallah iyi olur.
Aynen, geç olsun temiz olsun.
Hı hı.
Arkadaşlar işte buraya çok kar yağıyor. Evler böyle göçüyor, yıkılıyor. Yine de iyi dayanıyor ya. üç metre dört metre kar yağıyor. Komple evlerin alt görünmüyor. Bazıları altında kalıyor. Geçen sene miydi? Önceki sene Ellezem ile geldik de evlerin üstünden geçtik. Değil mi Ellezem?
Geçen sene.
Sene lan.
Bu sene değil mi? Bu sene gelemedik ya kışın.
Sene vermedik geçen sene. Sene bir şans
Aynen.
Kar kilo.
<laughs>
Bak su varsa öyle karışma.
Bu işi yapacaksınız ama helal olsun.
Vermiş. Şeye vermiş davarı. Evin üstüne güneşe.
He. Buraya konteyneri koydum mu inşallah güzel bir şey olur ya.
Vallahi evden çıktım mı akta karşıda. Karlı karlı.
Aynen. Aynen.
Geldi mi? Nasıl?
İnşallah.
Neden lan?
Neyse bakalım ben şöyle bir tur atayım. Kolay gelsin Ellezem size. Vallahi biliyorsun işte işleri yoğun ya. Göç, göçtün mü bir hafta
Ora tamam değil mi?
bir hafta kendine gelemiyorsun göçtün mü? Burada bir koca oğlumuz var arkadaşlar. Burası buz gibi suyu var. Akar duru. Eskiden şuradaydı. Şimdi burada. Buraya yenisi yapıldı. Görüyorsunuz. Lıkır lıkır akıyor. Şurası mezarlık. Burası mezarlık arkadaşlar.
Eski evleri görüyorsunuz. Oturulmayan ev yıkılmaya mahkum yani. Gerçekten bu bir gerçek. Ne kadar sağlam olursa olsun evde oturan yoksa yıkılıyor. Şuralarda az top oynadık çocuklarla, şuralarda tengerlek, çamurdan bilye yapardık. Oynardık. Şimdi çocuk da yok. Gördüğünüz gibi biz varız sadece. Bir de şurada Mehmet abi var. Onun da yanına gidelim bakalım neye varmış. Onun da iki kızı var. Ne yapalım Mehmet abi?
Hayvanlara bakalım ne?
Selamünaleyküm.
Nene.
Süt mü sağan?
Nene bak neyse. Nene.
Arkadaşlar Mehmet abi bu işi profesyonel yapıyor.
Emmi nene.
Aynen. Biz bizim ineğimiz az. Mehmet abi inek üzerinde çalışıyor. İnek sağıyorlar şu an. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Komple alıp çekip atıyor he.
Evet.
Ee Mehmet ağa, kurbanlık çok mu bu sene?
Konuşuyor.
Kurbanlık benden sorulur diyorsun he.
Üç kişi, dört kişi, beş kişi, yedi kişi, on kişi.
<laughs> on kişi
Beş kişi oğlum.
on kişi girebiliyor mu bu kurbana?
Ne ya?
<laughs>
Sana sonra ne?
Parası olmayan on kişiye girer. Parası olan üç kişi keser beş yüz kiloyu, et yer.
Yine.
Sinek çok ya. Var mı sende de?
Gel.
Benim önüme sesi.
Çekelim ya. Dedim öyle yayladaki insanları göstereyim dedim arkadaşlara.
İyi yapmışsın.
Geldi de kalın şunu çıkarttırdı.
Bak ne? Abi.
Makineyi mi çıkarttırdı?
Makine çıkarttı. Oha. Yavaş yavaş.
Vay uyuz vay. Ama makineyi devirmez.
Ne de aşağıya sana.
Buzavlarda kızlar gidiyor he Mehmet ağa.
Ne yapacağım? Bana yardım ediyorlar ya.
Aynen vallahi. Yengen zaten ayağı sakat.
Hanımın ayağı sakat, benim kolum sakat.
Sen de motordan uçtuydun. <laughs> Allah.
Ben de motorla düştüm bunu.
Ama senin kaza da efsaneydi. Ulan Mehmet ağa var ya.
Vallahi neyse ya.
Allah bir daha göstermez inşallah öyle bir şey.
Amin amin.
Nerelere nerelere? Sür annem, sür annem.
Babası.
Hadi. Hadi.
Kaçma. Hayır.
Geçin bakalım, haydi bakalım.
Hayır bağla babası.
Hoppa.
Bağlayabilir mi?
Şimdi derin diyeceğim. Ha. Hadi annem şey küçük kucağına tut da bir bağla.
Şu fenaymış şu.
Uçuyor.
O ne öyle? O, onun he, he.
Hani anne bana da ya. Onun yavrusu.
Cü- şey topalın.
Ha.
Cüce kalmış o ya.
Yani doğumdan hemen sonra şey oluyor ya.
Fena.
Hadi annem tut da bağla. İp şeyini çöz gel zincirini.
Bak ne yapıyor?
Kapıyı da. Zincirini çöz de bağla istersen kapıya bırakayım ben de çıkmasınlar. Tut annem. Çıt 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 çıt.
Ana ana ana.
Maviş gözlü. Şuncağızın da gözü körüdü de yeni açıldı. Gelir.
Vay fini vay.
Şunu.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Sen nereye?
Ne ne ne.
Ha?
Babası.
Aferin benim kızıma.
Anam.
Babası, babası.
Şu işte sizin tanadan olan.
Aynı bildiğim bizim tana hakikaten.
Evet, sizin tana işte. Oğlan olsaydı sizinkine benzerdi.
Kız mı?
Kız.
Hı. Ne?
Oo, bu öğrenmiş maşallah işi ya tanalarla.
Benim benim yapar.
Ve fena sever değil mi bu? Ağlayıverir bir şey oldu mu?
Abi.
Geçen sene oğlana mı bir şey olduydu?
Köpeğe.
He, ağlayıverdiydi.
Hmm, aklıma.
O ayağı yamaz.
Aklı.
Aferin benim kızıma.
Bu saman ne ne atıyor?
Arkadaşlar maşallah deyin.
Maşallah maşallah benim kızıma.
Senin tanan mı o?
Senin tanan annem o. Bağladı.
Hepsi benim benim bunların.
Ama bu fenaymış kız.
Haydi.
He? Şş.
Aynen aslanın ne öyle?
He, fena tatlı.
Anası babası.
Küçük tosun.
Şeyini çiz, yuvarını çizdin acı onları.
Ne babası? Sonra öyle bana.
Yuvarını.
Öyle mi? Ha. Ha.
Ayağını sokun annem.
Yaptım yaptım yaptım.
Abi çocuklara hayvan sevgisini aşılayacaksın.
Evet. Eğitim şart.
Eğitim değil de kendi gönüllü yapıyor. Bu yaylayı seviyor değil mi?
Yaylayı seviyorum.
Yaylaya gelmedi mi?
Okulu sevmek yaylayı seviyor. Tamam.
Evet arkadaşlar. Camimizi göstermeyi unuttum sizlere. Oramızda gösterelim. Ve videomuzun kapanışını yapalım. Her tarafım yanmış ya. Vallahi cayır cayır yanmış. Yayla havası bizi yaktı. Burası da bizim cami arkadaşlar, gördünüz mü? İçinde koca bir söğüt var. Bayağı bir yaşında. Biz burada çocukken oyun oynardık, söğüde çıkardık falan. Burasında bin dokuz yüz doksan beşte yapmışlar bu temeli. İyi de sağlam dayanıyor. Bunun bu dalları şöyle uzardı. Daha büyüktü de kesmişler. Tabi kırılıyor. Kışın kardan kırılıyor arkadaşlar. Çok kar yağıyor. beş sekiz bin dokuz yüz doksan beş. Neyse yavaş yavaş videolarda sizlere yaylayı göstereceğim, tanıtacağım. İnşallah güzel videolar çıkarmaya çalışacağım sizler için. Sizler de beğenirsiniz, hoşunuza gider. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın aşağıda. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Hoşça kalın.